Hastaneden geliyorum. Hastaneye gittim. Hastanede olan ganimeti, olan hizmeti, olan teferruatı gördüm. Ellerimi yere sürdüm. Şükürler olsun ya Rabbi dedim. Bu kadar teferruatımız, bu kadar iş yapanımız, bu kadar hizmetimiz var Türk milletine. Şükürler olsun dedim Rabbime. Ama millette bir hassasiyet, kötülük var. Şükür yok. Ekmekleri de var, açları da var, işleri de var. Anlıyor musun yavrum? Ya Rabbi sana şükürler olsun diyen yok. Ama ben sokağa çıkıyorum, çöplere bakıyorum, insanların yaşantısına, giyimlerine bakıyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Allah'a şükür Türkiye'm bir şeye muhtaç değil. Aç kuyruğu yok, ekmek kuyruğu yok, sana yağ kuyruğu yok. Anlatabiliyor muyum? Güzel yavrum et kuyruğu yok. Tördan tora giderdim şeye. Çayır başına bir kilo kıyma alayım diye. Ya kavuşur alırdım ya alamazdım yine boş dönerdim. Anlatabiliyor muyum? E bu günleri bu ganimeti yaşayanlar niye Allah'a şükretmiyorlar? Allah'a şükretmemiz lazım değil mi? Bak şu koltukları görüyor musun yavrum? Şu koltuklar sanki Sultan Süleyman'ın tahtıdır. Hepimiz oturuyoruz onlarda. Niye buna şükretmiyoruz? Şimdi yavrum yiyorlar, içiyorlar. Hala Allah'ına şey ya. Bunlara dayanamıyorum, tartıyorum, yükseliyorum. Çocuklarıma bağırıyorum ki gelin ben hastaneye götürürüm. Bu milletin körlüğüne dayanamıyorum yavrularım. Azıcık millet yönlerini Allah'a dönsünler. Azıcık şükürlerini bilsinler. Allah bize can sağlığı vermiş, gözü vermiş, türü çeşit nimet vermiş. Şu anda biraz önce geleydi. Vallahi kahvaltıda aşağı yukarı on türlü şey var. E biz bunun şükrünü böyle sıkta ne eder bizi. Canan teyzeciğim peki gençlere özellikle söylemek istediğim bir şey var güçlere, mı? Ben gençlere şükretmeyiz emrediyorum. Rica etmiyorum. Bir neneleri olarak emrediyorum. Evladım bugünkü yaşantınıza şükredin, lütfen şükredin. Kanimet yaşıyorsunuz. Cennet libasları giyinir gibi libasları giyiyorsunuz. Yapmayın, etmeyin, nankörlük etmeyin. Devletize de dua edin, milletize dua edin. Vatanınızı sevin, vatanınızı satmayın ya. Güzel yavrum bu dört duvar olmasa ben burada namusumu koruyabilir miyim? Değil mi? Bu dört duvar kapanacak ki beni kimse görmesin. Üstümü değişeyim. Ben elbisemi nasıl değişeyim burada? Herkes ben görecek beni. Onun için dört şeyi muhafaza edin. Gençlere yalvarıyorum, rica ediyorum, emrediyorum. Önce Allah'ıza güvenin. Sonra peygamberize güvenin. Sonra vatanıza güvenin. Sonra namusunuza güvenin. Eğer bir kötülük olursa kendinizde arayın o suçu. Acaba ben böyüğüm, ne yaptım ki benim böyüğüm, yemeğimin dibi yandı, niye yandı acaba yemeğimin dibi? Bir fakir gördüm, sadaka mı vermedim? Yoksa bir insan kapıma yöneldi, ona içeri buyur mu diyemedim. Acaba ben ne günah işledim ki bugün benim bu yemeğimin dibi yandı? Bunları ayır dedin yavrularım, biraz da kabahati kendinizde arayın. Şükretmesini bölür, Allah'a şükredin. Şu anda cennette yaşıyoruz. Bunun kıymetini bilenler yok yavrum. Ama Allah ne eder? Sonunda bir pula mühtaç eder size. Seni etmezsen senin çocuğun